Ya şimdi ben inanmıyorum. Abdullah Öcalan Kürt sorunu diye bir meselenin peşinde koştuğuna inanmıyorum. Amerika'nın yerleştirmiş olduğu aparat Kürt kardeşlerimiz üzerinden yürümeye çalışıyorlar. Birçok Kürt kardeşimi katleden P K K değil mi? Bölgeye gelip saldırıp da Kürt çocukları öldüren, Kürt aileleri katleden, Kürt korucuları öldüren P K K değil mi? Yani burada Kürt meselesini, Kürt realitesini savunduğu söyleniyor P K K'nın. O şekilde. Ama bir terör örgütü. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği terör örgütü. Öcalan için Kürt sorunu siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel birçok boyutun olduğunu ve bu aşamada ara dönem yasalarını kapsayacak hukuksal çözümler gerektirdiğine ayrıca işaret etti deniyor. Yani burada Türkiye Cumhuriyeti yasalarında herkes eşit bir şekilde hareket ediyor. Hiçbir kimse bir diğerinden ayrı değil. Kürt Cumhurbaşkanı, Kürt Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Kürt Başbakan, Kürt Başbakan Yardımcıları her zaman vardır. Herkes istediği konuma, yere seçilerek gelmiştir. Kimse kimseyi engellemiyor. Yani burada bir Kürt realitesi derken, yani Kürtlerin hakları derken nedir? Bir federatif devlet midir? Devlet mi isteniyor? Onun görüşmeleri mi yapılıyor? Amerika bunun dayatmasını mı yapıyor? Hayır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda terörsüz Türkiye ile ilgili P K K'nın silah bırakıyoruz, kayıtsız şartsız demesini görüşüyor. Eğer bu konuyla ilgili kapalı kapılar arkasında bir görüşme yoksa nihai çözüm olarak terör tamamen toprağa gömülecek. Ama bu alçak şeyler bir asalay yarattılar. Yıllar önce yok ettik. P K K şimdi bitiyor. Yarın başka bir terör örgütünü devreye koymaya çalışırlar. Yani bunlar çünkü çevrede etkin bir şekilde hükümetleri rahatsız edebilecek. Hani nasıl DAEŞ, IŞİD ürettiler de Orta Doğu'ya gönderdiler. Onunla mücadele ediyoruz, onunla mücadele ediyoruz. DAEŞ'le mücadele, IŞİD'le mücadele deyip deyip böyle hala IŞİD'le ve DAEŞ ondan sonra mücadeleyi bitirmiyorlar. Onun gibi böyle saçma sapan gidiyor Amerika Birleşik Devletleri.